Hangi nalet haritadayız? Hangi nalet haritadayız lan? Ee, Taego mu? Öyle bir...
Deston galiba.
Ha, Deston mu? Deston değil, Taego ya. Ondan sonra işte öyle bir nalet haritada P U B G oynamaya çalışıyoruz. Yanımda Kaan var, OverBlood.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba YouTube, hi. Ondan sonra dedi abi ya dedi, ben dedi yapamıyorum dedi. Beni gel bir taşıyıver dedi. Bir M V P falan olayım dedi. Dedim, tamam ya kardeşim, ne yapayım?
Hepinize merhaba kankalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte nalet bir P U B G haritasında takımları
uzatılmış otuz sekiz şarjör
Yok abi.
paramparça ettik. İyi seyirler herkese, videonun sonunda görüşmek üzere efendim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayalım.
Ne gerek var?
Yok abi, dört x
Akşamları canlı yayınlarıma gelin. Kick linkimi de aşağıya bırakıyorum.
Bunu alayım abi işaret.
Kick'ten de beni takip edip abone olursanız çok memnun olurum. Orada da canlı yayınlar yapıyorum. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için zil butonunu aktifleştirebilirsiniz. Haydi bakalım, videonun sonunda görüşmek üzere.
Araba geliyor.
Sizlere iyi seyirler. Bye bye.
Allah.
Evde abi adam. Karşıda ev var ya.
Hayda.
Dürbünü ver abi, vurmaya çalışayım adamı.
Attım yanına, görmedin mi? Attım oraya dışarıya senin yanına.
Aldım aldım.
Hah. Hangi ev? Artık yok. Bir kişi miydi?
Bir de arabada bir de adam var galiba.
Ağzından vururum. Aha, arkadaşı giriyor.
Ha geliyor.
Gir gir gir. Rush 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 rush.
Evde abi.
Arkadaşı arkadan çıktı.
Abi dörtlermiş.
Allah be, bana bak kazma gibi. Oha ya.
Ha, rahatlığa bak adam.
Tamam, o öldü.
Ha öldü bile. Bizim adamlar da gelse iyi olacak da gelmedi.
Onu da al abi de düşsün. İyi, hele.
Biz boşuna demiyoruz yani. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte işte Zart'ta, Zurt'ta her yerde şey yapacağız diye. Neyse. O gizli anahtar gizli anahtar bulmuşuz. Bak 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 sen Kaan'a bak.
Geri neredeydi ben bir bakayım da. Bakalım orayı.
Tamam, dördünü birden öldürdüm ben. Şey, üçünü.
Galiba öldüler abi. Benim şeyi aldın mı abi?
Aldım aldım. Bak ben de.
Tamam, gördüm.
Ben neredeyim ya bu lanet haritada? Ha, kendimi gördüm. Ha, buradan dümdüz gidiyorum.
Burada canlandırma var abi.
Nerede? Sağımda mı solumda mı? Bana sen sür.
Tur turuncu da işaretlerim. Sola doğru git biraz.
Aa, buradaki daha yakın. Oradaki belalı yer.
O da olur. Orada alan dışı adam almaz diye dedim.
Şimdi bak. O kadar ben zorlandım, tamam mı? Bunu ben yarın kanalda paylaştığımda hemen altına yorum yazacaklar. Hangi elo? Hangi elo? <laughs> Domestos elo? <laughs> Ulan hele bir deyin yani. Abi ne bileyim. İyi bir bok yemişsin. <laughs>
Onu yazmazlar, güzel olur.
Aa, burada da güzel loot varmış ama alan dışı kalacak değil mi?
Şeyler alırız abi. üç dakika verdi. Ha, ben gelene kadar uzun sürer tabii de. on üç saniye var abi, kaldır bir an önce.
Tamam.
Ha, yetişmeyecek galiba. Ya da ucu ucuna.
Yetişir yetişir. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ha, yetişmeyecek.
Yetişmedi mi? Yetişti mi?
Yok abi, yüz elli saniye sonra geleceğim.
Ayda çok kötü oldu ya.
Ben lootla abi, kaç buradan.
Tüh ya, vallahi üzüldüm. Ben nasıl nasıl bir tercih yapmamı bekliyorlar.
O benim üç yüz kırk beş tane mermim varmış karda. beş elli altı olmuş, üç yüz kırk beş tane görgüsüz gibi her bulduğumuzu doldurmuşuz. Bir tane dikey mikey lazım bize. Skate tutamaç. Kar doksan sekiz var. Geç sen beş yüz saniye sonra geleceksin. Doğum kontrol yap aldık.
Bizim adamlar oraya gitti abi Arda.
Bizim
Onlar da yol üstünde.
bizim adamlardan hayır gelmeyebilir. Toplayacağım toplayabildiğim kadar da. Yine bayağı bir bir şeyler aldım sanırım. Bir tane dikey de denk gelmedi ki kardeşim. El bombası. Bunu yer mi yemedi valla. Ee, sis var. Tamam ya. Hemen başlarlar. Hangi elo? Ben bu videoya da şey yazacağım ha. Kaan'la falan diye de yazayım.
Ne abi?
La geçme buradan.
Adamların oraya gidiyorum ben.
Ben böyle bir yere sıkıştım ki arabayla zar zor çıktım. O Lamborghini'miz de var. Kaan.
Gel abi.
Geliyor. Patlatmadık mı egzozları? Hadi bakayım.
Allah. Kanka Lamborghini çöp.
Vallahi abi yolda mı kaldın?
Evet, köprüyü kırmış şerefsizler. Üçe basasım geliyor biliyor musun Kaan? O kadar kendimizi Valorant'a kaptırmışız ki.
O oluyor abi ya oyundan oyuna geçince.
Şimdi biri bizi şurada birisi şak diye öldürür böyle. Ondan sonra arka fonda çalan şarkıları sen düşün. Neyse bir tane araba buldum.
Gel bizi al abi. Alana öleceğiz yoksa.
Hadi canım.
O kadar da değil de. Bulamazsak
Merak etme. Ben arabayla kendi kendimi öldürmezsem. Ulan yanlış koltuğa bindik. O diğer bizden konuşmayan, bizim sesimizi duymaya tenezzül etmeyen şerefsizleri de alacağız mı arabaya?
alalım abi. Yabancı değiller
<laughs> Gelin lan.
abi. Onlar da bulmuş abi.
Bulmuşlar mı?
Abi hızlı gidelim. Arkadan biri sıkıyor. Sonra değiştiririz araba.
Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Yoksa kitin mitin vereyim.
Yok aldım. Şey yok sadece. Yakın dürbünüm yok.
Ha tamam. Kendime M dört yüz on altı oyna- Aa burada ne var? Aa birilerini çağırıyorlar. Gitsek mi baskına?
Abi araç çağırıyor olabilirler gitmeyin.
Adam çağırıyorlar, adam adam. Baksana sağ taraf.
Ha, adam var.
Alan yeriz ya, boş ver. Bizim adamların yanına gidiyorum. Allah ne olur takla atma araba.
Ama
Aa, önümüzde bir araba var Kaan. Vallahi gidiyor Kaan. Tek tek sık Kaan, tek tek. Bekle bekle, yaklaşacağım iyice.
hiç sıkmayacağım abi.
Bak onlar, o da bizimkiler. Hayır.
Aman abi öyle bir şey yok değil mi?
O bunları anca ş- şahinciler yapar. Bak görüyor musun? Hala daha peşlerindeyim o ipnelerin.
Do- sağa gidelim abi boşver.
Dur dur.
Dörtlerdir şimdi onlar.
Alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor kanka.
Geliyor.
Nerede o sizle savaşanlar? Biz sizi kavurmaya geldik. Allah. Allah.
Kanka onlar çok
Yediğim mer
Abi,
geride kaldı ya.
yediğim mermiye gördün mü Kaan? Direkt adam kafa attı. Direkt kafaya attı.
Bize doğru gelin.
ölmüşsün abi. Dur geleceğiz de biraz kaçmamız lazım biraz bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bak.
Size mi sıkıyor onlar? Yok.
Yok onlar biz uzaktayız bayağı sizden.
Kanki şu anda YouTube kanalı için kayıt alıyor ama.
Araba geliyor.
Gel gel, burası loot'un menbaı. Buraya gelin, buraya buraya. Herkes buraya gelsin, buraya. Loot'un menbaına düştüm. Bak bak Kaan. Gel gel, burada yakın şeyi var Kaan, gel.
Geliyorum abi.
Siz de gelin, siz de gelin, bizim takım.
Araba var burada da.
Vallahi ben şeydeyim.
Gelebiliyorsanız gelin.
Bak bak bak, bir sürü bir sürü loot var.
Arkamızda bir tane daha var.
Kırmızılı mı abi bizi de takip ediyor. Oysa eğer.
Allah. Ölmeyin. Ben, ben seni yerde bırakmam kanka. Kendine işaret koy, tamam mı, haritada öldüğünde.
Arkalarını sıkıyorlar. Hiç gelmeyin.
Bizi eklesene, oyun sonu girelim. Neyse, onu eklemeye gerek yok değil mi? Gel gel Kaan. Kaan gel. Kendimize Türk arkadaş bulduk, biz buna devam ederiz.
Tamam.
Kanka bir şey soracağım. YouTube'da abone olur musun bana?
Şurada Türk abi muhtemelen.
Olurum canım. Ayıp ediyorsun.
Tamam. O zaman canımı dişime takıp seni kaldırmak için her şeyi yapacağım. Aa, aa bir dakika.
Kaldırmayacaksan sigara içmeye gideceğim bak.
Yok yok bir dakika. Burada lu- bir drop var lan. Ana bak bak bak.
Adam geliyor.
üç level kask buldum. Önüme düşmüş. Sen almayacak mısın drop'u?
Yok abi almayayım ben kalabalık bırak.
Ben.
Adam var mı orada?
Adın neydi kanka senin?
Furkan.
Furkan. Allah Allah Allah.
Abi kalabalıktır abi biraz.
Bak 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 bak. Tamam o gitti.
Oynayın, ondan sonra sohbet ederiz. Bizim adam vuruldu, bak adam var orada.
Tamam tamam tamam. Tamam beni de vurdular. Birisi trafik kazasından hayatını kaybetti.
Bak vurulanın orada var ya, diğer adam ağacın dibinde. Onun orada bir adam daha var.
Evet. Evet onu kaldırmaya gidiyorlar.
İşaret at.
Ben şimdi onlara
Evet kankilerim, videomuzun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Buraya kadar bizler çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için az önce söylediğim gibi zil butonunu aktifleştirebilirsiniz.
Sizi kesiyor. İki kişiler ha.
Sizleri çok seviyorum. Yan, yarın görüşmek üzere. Canlı yayınlara da gelin kankalarım.
Ha, başka yer sıkıyor.
Bye bye.
Kim?